Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi Şanlıurfa Peygamberler Şerif Sur Işıklar ve Evliyalar diyarındayız. Ben Tırnakçı Paşa Mehmet olarak bu tapıyı ilk açan isim soy isim beyefendi.
Muhammed Çağatay Coşkun.
Muhammed Çağatay Coşkun. Nasıl mesleğini seviyor musunuz? Sevmiyorsunuz. Evet, Mehmet Çağatay Coşkun'un açtığı tap. Gerçekten gururla bunu YouTube'a atıyorum Paşa Mehmet olarak. Tapın her tarafına bakın arkadaşlar bak. Maşallah manken gibi tap. Bu da bizim ocakçımız Mehmet Bey. Bu da bizim müşterilerimiz. Ve bu iki tane torunum var. Gülbahar var, Haç Halil var. Burası Mevlana Pide Fırını. Bir tane mankenimiz var maşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet, manken saklamaya gitti. <laughs> Burası Şanlıurfa Pide Fırını, Mevlana Pide Fırını. Haç Halil, Ocakçı ya Muhammed Hasalih. Allah <laughs> ya Seyyidina Muhammed. Evet, Mehmet Çağatay Coşkun'la gurur diyoruz. Çalışmaya devam diyoruz. Biz Paşa Mehmet olarak patlıcan, biber, domates ve müşterilerimiz de bizimle beraber bu hizmeti Suruç'ta yapıyoruz. Dua eder, dua bekleriz. Şanlıurfa Suruç Mevlana Pide Fırındayız. Huzurluyuz, mutluyuz, gururluyuz. Dua eder, dua bekler. Paşa Mehmet olarak neredeyiz?